Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizle beraber gizli map'i ziyaret etmeye geldik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, görüyor musunuz? Burada küçük jölelerimizin map'i var. Şimdi mesela 100 wood kas Doruk. O da yanımda Doruk var arkadaşlar.
Ha, tamam.
Bugün sizle beraber Fortnite'da hiç bilinmeyen son update ile beraber gelen gizli bölgeyi göstereceğiz size. Şimdi gördüğünüz gibi Doruk ve bakın Doruk gel gel, kırma onu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bakın.
Ha, biliyorum, sana shield veriyor değil mi?
Yok. Bakın arkadaşlar, gördüğünüz gibi şehir kuruldu ve gemiler geldi.
Dur, dans edince
Bunların gemileri geldi.
nerede?
Gördüğünüz gibi Fortnite'da bak gemi görüyor musun? Bak şunlar. Bunlar yoktu.
Bende yok. Ben yapmadığım için bende yok sanırım.
Ha, yapanda geliyor demek ki.
Dur ben de yapayım.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle gizli bir bölge var.
Dur ben de yapayım.
Burada arkadaşlar bir kısım şu Pirana Adası'nda yaşıyor. Şurada bir Pirana Adası var. Steam'in yakınlarında. Şurası galiba.
Şurası mı?
Şurada bir yerde bir Pirana Adası var. Bu ekibin bir kısmı da orada yaşıyor. Ve arkadaşlar burada bir tane evlenme mevzusu var. Şu morla şu silik olan evlenecek.
Hı, yaptım ben. O gemiler geldi.
Aynen öyle değişik bir olay var Fortnite'da.
Çok havalı.
Bu bilinmiyordu. Vallahi. Değişik bir bilgi. Arkadaşlar flare gun falan da geldi. Ve şimdi bulursam size bir şey göstermek istiyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar water level bir seviye düştü. Artık sular biraz daha alçak, fark ettiyseniz. Bir seviye daha aşağı düştü. Böyle devam edecek. Ve en sonunda mini minnacık susuz Fortnite dünyamıza yeniden kavuşacağız. Şimdi size gelip burada Trident'ı göstermek istiyorum. Tabii. Aha Doruk, gemi çok yakın.
Memo.
Da zone dışı. Doruk gel. Sana gizli Trident'ı göstereyim. Tabii doğru yerse.
Bakalım.
Oraya gidelim. Şu shark'ın burnunu alalım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi shark'ın artık bütün tamamıyla suyun içinde maalesef. Gazi Shark. <laughs> Allah, yanlış yapamaz aldım. Bak görüyor musun Doruk? Şu şey Trident. Trident'ın olduğu yer yanlış bilmiyorsam. Tabii duruyorsa orada Trident. Şu kaya, aynen o kayada Trident'ın olması gerek. Ya bir tane kaya var öyle ama hangi kaya tam bilmiyorum. Böyle ruinler var bak, tam bu ruinin ortası Atlantis olacak işte.
Bu kaya bayağı havalıymış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu ruinlerin...
Sevdim.
Heh, Trident şurada. Doruk gel.
Geliyorum.
Şurası galiba.
Keşke Whirlpool'u kullansaydım. Whirlpool falan.
Ay, orada mı Trident? Trident yok. Niyeyse. Burada bir yerde bir...
Allah, köpek balığı var.
Arkadaşlar bizim köpek balığıyla çok kötü anılarımız var. Trident'ın tam burada olması gerekiyordu Trident'ın ama şu an yok.
Özellikle benim. Köpek balığı geliyor.
Hatta bak görüyor musun? Bu 800'lük bir şey kırılması. Uzun bir şey.
Memo geliyor.
Ha, sesi şarkısı geldi.
Ya gider misin?
Kaç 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 kaç. <laughs> Kaç kaç.
Ya geliyor.
Zona gidelim Doruk.
Köpek balığı gelmiyor.
O da arkadaşlar.
Bence şeye gidelim. Gene.
Yok oradan geri dönemeyiz. Arkadaş.
Gel burada Whirlpool var. Gel. Gel gel gidelim.
Yaparız da. Boş ver alana gidelim. Allah!
Tamam, ben gidiyorum Memo, ben gidiyorum.
Bakın arkadaşlar bir tane grup da burada. Bir grup oradan kurtulan arkadaşlar da burada. O ekipten. Abi sadece AR çıkıyor ya.
Memo ben gittim şeye.
Aha geliyor. Geliyor. Deli yürek. Aha! Deli yürek geliyor.
Tamam ben şeydeyim.
Doruk çabuk geri gel. Çabuk geri gel.
Geliyorum geliyorum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o gizli mekan orası.
Oh, altın charge shotgun.
Tam arkadaşlar şu an Whirlpool var ya, bu büyük Whirlpool'un tam bu ortası Atlantis olacak. Tam burası Atlantis olacak. Tahminlere göre. Çünkü burada Trident çıktı. Tabii ben az önce bulamadım ama burada Trident var. Bundan eminim çünkü gördüm. Team Rumble'da ben buraya geldim baktım gerçekten var mı? Görmüştüm internette. Vardı ama niyeyse şu an yok. Oranın Atlantis olması çoğu kişi de öyle düşünüyor ve öyle olmasını isteyen kitle de çok var. Göreceğiz valla.
Ama geliyorum ben.
Benim burada da adam var. Ama yanımdan botla geçtiler. Yani beni ellemediler. Bana yaklaşmadılar. Abi sadece AR çıkıyor yalnız he.
Burada bir gemi var. Bu Ghost gemisi mi?
O Shadow'un gemisi. Evet biraz azıcık pingim çıktı. Arkadaşlar yani burada arkadaşlar yeni skin'i gördüyseniz neydi o? Flare bir şey Flare'di. Çok yani Fortnite'ın niye yaptığını yine anlamadığım bir skin daha. Yani çünkü arkadaşlar o oyunda var zaten olan bir skin, Astra skin'inin aynısı.
Astra.
Yani gerçekten de aynısı yani sadece kırmızı versiyonu. Yani hiç yapmalarına gerek yoktu bana göre. Yani çok lüzumsuz oldu.
Bende altın charge shotgun var.
Ne? Altın charge shotgun.
Altın charge. Hı-hı.
Şeyden çıktı.
Ha.
Ben Chug Splash'ları basayım mı? Hatta gel beraber basalım.
Hugo sen o Big Pot'u bas da. Ben flopper çektim.
Gel gel beraber basalım Chug Splash'ları.
Taşıyabilirsin. Ya basalım ama alanın içine girelim, öyle basalım.
Dur o zaman şunu...
Ya beni takip et. Beni
Allah! Ya yanlışlıkla yedim.
Neyi?
Yok ya.
Sıkıntı değil ya. Bir tane daha flopper çıktı.
Yetenekli. Heh, tamam. Dur o zaman ben sana şunları basayım.
Ona yeşil loot kaynıyor orası. Mini falan. Aa, bence mini pingliyorsun ya kaç tane de olduğunu.
Ben taşırım onu. Dur dur dur. Dur. Dur.
Oo, birileri flare gun bulmuş burada.
Memo dur. Dur Memo.
Veya Firefly jar.
Memo bir yerinde dur.
Güzel 99.
Hı. Hayır. Flopper yanlış kaldı.
Ya alana gidelim hemen.
Ha.
Slurpfish. <laughs>
Taşırım.
Aa, harpunu saldım ben. Veya harpunla bekle, şurada biraz daha balık tutabilirim.
Aldım. Ben taşırım ya şarkı.
Bir tane daha flopper.
Ne çık.
Tamam, flopper'ı da ben aldım.
O zaman ben bir mini yerine şeyi aldım harfini.
Ama sende mini varsa bana ve ben flopper kalsın ya.
Verdim, bir tane var. Attım onu. Pistol.
Harpunlama Doruk, direkt zona git. Burada arkadaşlar çok kişiye dalamayacağız. Ya çünkü arkadaşlar yani böyle dalıp saçma sapan ölmek istemiyoruz. Garanti win'i oynamak istiyoruz.
Burada bot var be. Ben alırım sonra.
Bot kullanmayalım ya. Gereksiz ses çıkarıyor. Chug Splash.
Bence gidelim.
Ama ben flopper'ları bıraktım, Chug Splash aldım. Çünkü shield ve can aynı anda veriyor ya. Adam var.
Nerede?
Tam sol. Şurada. Blue House'un arkasında. Şu sağdan sağdan gelsene. Dalmayalım.
Bu çalıyı hatırlıyor musun Memo?
Aynen, o bizim arenadaki ballı winimizin arenadan.
Turnuvada. Ay yok aynen.
Arkadaşlar biz o çalıdan hem Midas takımını hem de Sky takımını öldürmüştük.
Aynen.
Han Sniper'la. Yani adamlar hayatının şokunu yaşadılar.
Abi Memo şeyi hiç unutmuyorum.
Mini alacağım. Chug Splash'ı saldım.
Double snipe.
Double sniper'lar. Bizim double sniper'ımız efsane. Lama!
Sadık dostu Memo benim.
Çıkardım lamayı.
Oha.
Suyun altına sıkarak çıkarabiliyorsun.
Tamam.
Bana da vereydin. Tamam benim var. Tamam bunu sal.
Atarım atarım. Bu potu almayacağım. İşaret taşıyacağım.
Gel şuraya bir base yapalım, bekleyelim.
Şurada. Şurası iyi. Vallahi arkadaşlar burada dikkat edin. Size bilginiz olsun yani. Dikkatli oynayın. Map'te bazı gizli helikopterler ve gizli lamalar var böyle suyun altında olan. Bir tane eski Doruk hatırlıyor musun? Holly'de bir tane Shadow bölgesi vardı. Şu an build edemiyorum çünkü record button yüzünden.
Tamam.
Sen de kendine box yap, kendine box yap.
Tamam, bir yukarı çıkayım.
Ha.
Şuraya mı?
Evet, yanıma yap, yanıma.
Şuraya.
Yanıma, yanıma. Orası değil, orası değil. Veya orası da olur gerçi. Mesela arkadaşlar şu an map'ten size göstereyim.
Materyal atayım mı?
Şu Holy Heads yok, gerek yok. Şu Holy Heads'in bakın şurada bir whirlpool var arkadaşlar. Görüyor musunuz? Şu whirlpool. Şu whirlpool'un altında eski Shadow Base'i var. Hatırlayanlar hatırlar. Orada gizli suyun altında bir tane şey var.
Hangisi?
Bir tane helikopter var. Ona bir tane mermiyle, istediğiniz mermi, bir tane ya pickaxe'le yapamazsınız. Bir silahınızla bir mermi sıkarsanız.
Otoritede takım var. Otoritede fight var. Haberin olsun.
Aa, taşınabilir upgrade bench var arkadaşlar. Şurada.
Nerede? Hepsi taşınabiliyor.
Hayır, hepsi taşınamıyor. Bazıları var.
Hayır, hepsini kırabiliyorsun.
Belki
Hepsi taşınıyor mu?
belli yerde bulduklarında var. Mesela arkadaşlar göstereyim nasıl. Mesela arkadaşlar gördüğünüz gibi 400 canı var. Kırdım. Aldım mesela. Mesela orada kaldı.
Onu getirsene. Box'a getirsene. Getirebiliyorsun.
Oraya getirdim.
Getiriyor musun? Oo.
İçeri attım Doruk.
Oha. Nasıl attın? Duvar içinden geçebiliyor mu?
Yok yok, tepesi açık.
Oo, ben rapid fire yaptım.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi böyle yapabiliyorsunuz.
Ben rapid fire yaptım.
Böyle bunları gördüğünüz gibi mesela 400 canı var. Bunu kırıp elinizde taşıyabiliyorsunuz.
Memo Memo, bana şey verebilir misin?
Ne?
30 metal. Ay pardon, 40 metal.
Yarısını attım ha.
Ha. Oha. Helal.
Ben de yapayım upgrade.
Mor yapsam mı? Mor rapid fire yapayım mı ben?
Şimdi bana azıcık build gerekiyor. Şimdi bana build gerekiyor. Wood at.
Ne vereyim?
<laughs> Wood.
Wood. Attım.
Tamam iyi. Azıcık da metal atabilir misin?
Mor rapid fire yapayım mı?
Azıcık da metal atabilir misin güzel arkadaşım? Sana öküz gibi attım çünkü. <laughs> Metalsiz kaldım.
20 tane atabilirim.
Hayır hayır hayır. Lütfen lütfen lütfen.
Ah.
Hayır hayır. Maraudder'lar olmasın. Hiç sevmem kendilerini.
Ben mor rapid fire yapayım mı?
More rapid fire. Yapma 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 yapma. Mat harcama.
Yapıyorum.
Dur gel, gitmemiz gerekiyor.
Gel gidelim.
Önümüzde marauder'lar var. Şunlara görünmeden soldan soldan gel. Doruk çabuk.
Nerede?
Hemen. Şurada bir tanesi var.
Biliyorum. Allah! Kaç kaç kaç. Solumda Mimar Sinanlık var. Bunlar kime sıkıyor? Çoğalması lazım.
No. Abi bazen
6 mı?
Hunting Firefly Jar. Nade'ler yerine onları aldım. 3 tane. Çabuk alana. Eğer vermesi gerekiyor bana.
Ha, mini var. Ben 84 var. Kaç tane var sana?
Bende de 29 var. Yani şarjörün içinde 29 var.
Veririm. Floater. Tamam, ben harpun yerini aldım.
Çabuk gel, çabuk gel, çabuk gel.
Oo, bu buşlar reis ya.
Çabuk bana yer mermisi atman gerekiyor.
Tamam.
Tamam at hemen, at hemen, hemen at, hemen at, hemen at.
Az hatırlıyorum, bende de yok.
Tamam.
Şöyle attım.
Tamam yeterli. Gel. Beni takip et, beni takip et. Sağımızda adam var.
Geliyor. Tamam. Ha tamam, görmüyorum
Bir daha bir heal'lanırsa ben ona çakarım.
ben. Ben şuradaki chest alıyorum.
Sakin kal, sakin dur, sakin dur. Gözükebilirsin. Ses çıkarıyor. Dur, dur. Önümüzdeler, önümüzdeler. Dur, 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 dur. Tam önümüzde.
Hı. Söyleyeyim mi? Yok.
Hayır, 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 hayır.
Böyle.
Bizden çok daha iyi lootları var ve bunlar Jules takımı.
Ama bende bu var.
Herkes fight atarken biz de dalacağız. Fight atsınlar.
Tamam.
Dur, hareket etme, hareket etme. Hay. Doruk.
Özür dilerim.
Ama birinin aklandığına direkt dalacağız ama.
Ben bir şuradan bakayım. Mini charge shotgun. Memo.
Ne yapıyor oğlum bunlar?
Lightliyor biraz. Ben pepper yiyorum.
Yapma. Önümüzde fight var. Nereye sıkıyor?
Geldim.
Ne yapıyor oğlum bunlar? Kal.
Ya tepede tepede bak. Farmın tepesine bak.
Launch pass.
Ona ben snipe atarsın. Ha bende iki tane varmış var.
Launch pass.
Dur bekle. Al onu.
Birini at oğlum ha. Şöyle.
Can invite at.
Boş ver abi şu an. Çünkü Endgame'deyiz, gel. Ve korna gir, korna gir, korna gir, korna gir. Sonunda çıkacağız. Fight'ı görüyor musun?
Aynen şurada.
Aynen. Onlar solo mu sence?
Tam karşıda.
Veya duo duo mu kapışıyorlar? Bir duo burada. Duo'nun bir tarafı burada bir.
Bir bak, bir duo bir de bir duo glide'ladı. Kovalıyor bak.
Gel.
Zipline'ın orada.
Şu mermiyi de alayım da ne olur ne olmaz. Şurası zone'un içinde mi? İçinde, gel.
O cabbage var. Ben cabbage'leri alayım mı bir flopper yanına?
Çabuk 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 Doruk.
Tamam, geliyorum geliyorum.
Çabuk buraya çıkmamız gerekiyor. İlk defa buraya geldim orada yeni sezonda. Böyle buranın tepesine.
Aynen.
Hiç kimseyi ellemeden dur burada.
Ben içeriye bakıyorum. Burayı lootlamamışım.
Glide attı. Korna. Bir duo bakıyor. Ben adamın nerede olduğunu biliyorum aslında.
Tamam gel gel aşağı gel. Burada çok çok iyi materyal var. Big Pot da var burada.
Bekle, bir AFK durduğunu görüyorum. Aha, Firefly attılar. Tam önümüzde adam var. Adam var önümüzde.
Ben materyal var.
Ses çık. Adam burada, adam burada, adam burada, adam burada. Aşağı in, aşağı in, aşağı in. Hey!
Lan neredesin?
Launchpad basacağız.
Gel. Geldi pencere, pencere, pencere.
Gel buraya launchpad bastım.
Bas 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 bas. Bas.
Ha. Şey yüzünden basamıyorum.
Burayı aç kapı, aç kapı.
Tamam, şuraya gel. Gel, kornun içi güzel.
Şey var.
SMG mi?
Dur ben bunu alıyorum konunun için.
Hunting'le bakabilirsin. Onlar zone dışı. Gel. Birini akladı. Bak bak. Doruk bak. Biri burada.
Ben de hunting yok.
Burada biri var. 70 crack. White diyor.
Nerede? Şu hemen karşıda. 294. Neyse bırak salın işte.
Tamam, sakin kal. Sola sola mı kal? Biri de burada.
Oo.
Diğeri ona geldi. Diğeri ona geldi. Saklan. Çık. Kapışmıyor mu bunlar? Biz de avantajlıyız.
Yanıma gel, yanıma gel.
Bunlar rakip mi, teammate mi? Aha! Sık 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 sık.
Ne oldu?
Oğlum.
Bir saniye.
Hadi. Launchpad bas.
Hayır, gerek yok.
Bana AR mermisi gerekiyor hala.
Burada bir yerde.
Gidiyor. Bu sen fayda.
Spor.
Hayır, Firefly'ı boşa attım. Nerede bu?
Altını kır.
Hayır. Hayır dur. Yardım et, yardım et, yardım et. Bunun grenade launcher'ı var. Bizi zone'un dışına atacak bu IQ oluşum. High ground'da launchpad at.
Altını kırdım.
Kendi zone'a mı attı bu? Hay.
Aa, kaçıyor bu. Kır. Geldi geldi.
Ben de. Abi ben build edemiyorum şu şey yüzünden. Mini basıyorum. 300 pingim var.
Geldi geldi. Ya. Ah, beni zona attı. Oha.
28. Burada. Let's go.
117 öldü.
Abi.
Bravo Memo.
Let's go.
Bravo Memo.
Go! Let's go! Arkadaşlar biraz kill almadık ama <laughs> heyecanlı oldu. Ulan arkadaşlar, videoda biliyorum. Build edemedim. Fazla build edemedim. Çünkü pingim fazlaydı ve maalesef ki uzun zaman sonra video çektiğim için şeye alışamadım. Şu hani sağ alttaki record button'a. İkide bir o yani sağ alt kısmı oyunda build ettiğinizde şey oluyor böyle. Oyunda oraya build etmiyor, böyle kalıyor. Böyle değişik bir olay oluyor. Neyse arkadaşlar, o zaman herkese görüşürüz.
Aynen.
Sağlıcakla kalın. Ekrandaki videolara gidin. Orada çok güzel videolar var ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Herkese görüşürüz. Bay bay.